Herkese selamlar, sevgiler, ben Hacer. Bim beş Ocak iki bin yirmi dört kataloğu çıktı arkadaşlar. Hep birlikte tek tek inceliyoruz. Evet arkadaşlar, ilk sırada Paşabahçe Heybeli Çay Seti var. sekiz parça dört kişilik. Fiyatı da doksan dokuz lira. üç katlı raf ünitesi geliyor. Fiyatı yüz kırk dokuz lira. Rakle'den ayaklı boyalı kahve yanı bardak olacak. İkili olarak satılacak doksan dokuz lira. Yine Rakle'den ayaklı boyalı meşrubat bardağı da var. iki yüz seksen cc her biri. İkili fiyat doksan dokuz lira. Philips'ten sakal düzelticiler beş Ocak'ta BİM'de. Fiyatı da dört yüz otuz dokuz lira. Paşabahçe'den tuzluk biberlik olacak, ikili olarak satılacak yirmi dokuz lira. Philips'ten de yeni nesil elektrikli akıllı düdüklü tencereler geliyor. Fiyatı da üç bin lira. Cam kurabiyelik var arkadaşlar, çam ağacı şeklinde. yirmi altı buçuk santim ürün yüz kırk dokuz lira. Oval saklama kabı seti gelecek Saban markasından üçlü seçenekler doksan dokuz lira. Hobby Life'tan bölmeli bitki çayı kutuları var yine farklı renk seçenekleriyle yirmi dokuz lira. Sürgülü süzgeçler gelecek iki buçuk litre kapasiteli ürünler elli dokuz lira. Molinella'dan koltuk örtüsü geliyor yüz yetmiş santime üç yüz on santim büyük ürün arkadaşlar, koyu renkli, fiyatı da yüz kırk dokuz lira. Mutfak seti olacak karışık renkli dokuz parça yüz kırk dokuz lira. Porsiyonluk toprak güveç altılı olarak satılacak elli dokuz lira. Paşabahçe'den cam kapaklı borcam tencere iki bin yüz cc kapasiteli doksan dokuz lira. Standlı servis seti de geliyor arkadaşlar. altı parça ürün yüz kırk dokuz lira. Karma silikon ürünler Siliko Life markasından kek kalıpları, silikon hamur matları ne alırsan elli dokuz lira. Çilek model organizer var, kaşıklık olarak da kullanılabilir. Fiyatı da yirmi dokuz lira. Ekmek kutusu gelecek siyah renkte ürün yüz kırk dokuz lira. Glass in Love'dan süzgeçli cam demlik dokuz yüz mililitrelik doksan dokuz lira. Limon pres çeşitleri var farklı renk seçenekleriyle. Her biri yirmi dokuz lira. Melamin kek fanusu Benante'den gelecek, yanında spatulasıyla birlikte yüz kırk dokuz lira. Dolma kapağı da geliyor arkadaşlar, toprak ürün yirmi dokuz lira. Arnica'dan elektrikli süpürge var, yedi yüz elli watt gücünde ürün iki bin yedi yüz lira. Kumtel'den de turbo cam ankastre set var, beyaz renkte gelecek üçlü takım altı bin beş yüz lira. Arkadaşlar indirim vakti bu YouTube kanalında sizler için sadece gerçek gününde gelecek aktüel ürünleri yayınlıyorum. Takipte kalmayı, beğeni atmayı lütfen unutmayın. Farklı renklerde çapraz terlik çeşitleri olacak kadınlar için elli dokuz lira.
Hobby Life'tan mataralar yedi yüz otuz mililitrelik farklı renkleri var doksan dokuz lira. Kadınlar için flanel ev botları da gelecek otuz yedi kırk numaralarda doksan dokuz lira. Pedallı çöp kovaları beş litre kapasiteli metal ürün yüz kırk dokuz lira. Plastik kaşıklık çeşitleri farklı renk seçenekleriyle yirmi dokuz lira. Kadınlara yarım fermuarlı polar üstler gelecek yüz kırk dokuz lira. Erkekler için de var farklı renk seçenekleriyle. Bu ürünlerin tamamı small'dan X large bedene kadar her biri yüz kırk dokuz lira. Üçlü peşkir kurulama bezi olacak otuz santim elli santim ürünler, üçlü takımlar yirmi dokuz lira. Yastık alezi de geliyor arkadaşlar elliye yetmiş standart yirmi dokuz lira. Farklı renklerde Welsoft T V battaniyesi çeşitleri yüz kırk dokuz lira. Molinella'dan lastikli tek kişilik çarşaflar doksan dokuz lira. Çift kişilik lastikli çarşaflar da gelecek arkadaşlar yüz kırk dokuz lira. Kadın ve erkekler için standart bedende yağmurluklar gelecek, farklı renk seçenekleri var doksan dokuz lira. Molinella'dan masa örtüsü yüz kırk santime yüz seksen santim yüz kırk dokuz lira. Heyfer markasından çubuk blender bin beş yüz watt gücünde üç yüz doksan dokuz lira. Philips'ten de buhar kazanlı ütüler beş Ocak'ta BİM'de, fiyatı da üç bin sekiz yüz lira. Oval tepsi farklı desenlerde otuz santime kırk üç santim ürünler doksan dokuz lira. Çift renk kaseler olacak plastik ürünler yirmi dört santim çapında yirmi dokuz lira. Tül perdeler de geliyor arkadaşlar yüz kırk beş santime iki yüz elli santim doksan dokuz lira. Hobby Life'tan kum saati model turşuluk zeytinlik çeşitleri ne alırsan yirmi dokuz lira. Çok amaçlı meyvelik de olacak plastik ürün yirmi dokuz lira. Manuel su pompaları da geliyor arkadaşlar yine plastik yirmi dokuz lira. Lüksel'den X X Large yedi buçuk litrelik fast fryer'lar var, yağsız fritözler iki bin beş yüz lira. Erkekler için Welsoft kapüşonlu sweatshirtler yüz kırk dokuz lira. Kadınlar için de gelecek Welsoft kapüşonlu sivitler yüz kırk dokuz lira. Kadınlar için Welsoft patikler de olacak otuz beş kırk numara aralığında yirmi dokuz lira. Stanley termoslar geliyor. bir litre kapasiteli farklı renkleri var bin lira. Çocuklara Welsoft patikler olacak arkadaşlar yirmi dokuz lira. Çocuklar için polar atlar da gelecek. Düz ya da desenli seçenekleri var. Ne alırsan elli dokuz lira. Dekoratif sukulent çeşitleri her biri yirmi dokuz lira. Hayvan figürlü panduflar kadınlar için geliyor yüz kırk dokuz lira.
Katlanır yatak da olacak. doksan santime yüz doksan santim ürün dokuz yüz doksan dokuz lira. Xiaomi'den T V Box olacak arkadaşlar. bin altı yüz kırk dokuz lira. Televizyonlara da bakalım. Dijitsu'dan kırk üç inç Full H D Android Smart T V'ler yüz dokuz ekran ürünler beş bin sekiz yüz lira. L G'den de elli beş inç dört K Ultra H D WebOS Smart T V'ler var. yüz otuz dokuz ekran ürünler on dokuz bin lira. Northman markasından da elli beş inç Ultra H D dört K Android T V'ler yüz kırk ekran on bir bin lira. Dijitsu'dan altmış beş inç Ultra H D dört K WebOS T V'ler var, yüz altmış beş ekran, fiyatları on dört bin sekiz yüz lira. Philips markasından el feneri gelecek yüz kırk dokuz lira. Philips'ten hızlı şarj aleti de olacak arkadaşlar yüz doksan dokuz lira. Casper Via M otuz Plus cep telefonu dört bin altı yüz lira. Tecno Spark cep telefonu da olacak yüz yirmi sekiz gigabayt, fiyatı da beş bin yedi yüz lira. H P marka notebooklar var arkadaşlar, fiyatları on bir bin dört yüz otuz lira. Smartland Dog markasından oyun hamuru setler gelecek, iki yüz gramlık paketler elli dokuz lira. Soft atış seti var, görseldeki tam takım yüz kırk dokuz lira. Ahşap Mikado oyunu var elli dokuz lira. Blok zemini de geliyor, kare ürün yirmi beş buçuk santim elli dokuz lira. Batman lisanslı oyuncak helikopter olacak elli dokuz lira. Işıklı sesli trafik lamba setleri var doksan dokuz lira. GoKid markasından da mega çubuklar iki yüz parça doksan dokuz lira. M G S marka mini ork geliyor doksan dokuz lira. yüz parçalık lisanslı puzzle çeşitleri ne alırsan yirmi dokuz lira. Tetris oyuncağı gelecek arkadaşlar. Nostaljik ürün elli dokuz lira. Hot Wheels Monster Trucks arabalar adet fiyatı yüz kırk dokuz lira. M G S'den oyuncak tamirci dükkanı olacak doksan dokuz lira. Pilli istasyonlu tren setler var doksan dokuz lira. M G S oyuncaktan yazı tahtaları gelecek elli dokuz lira. üç altı yaş için beyin geliştirme setleri var. Üçlü olarak satılacak yassıl ürünler yüz kırk dokuz lira. Sürtmeli şehir araçları var. İtfaiye, çöp kamyonu gibi adet fiyatı doksan dokuz lira. Havaalanı oyun seti de geliyor yine doksan dokuz lira. Saklama kutulu blok setler var. iki yüz seksen sekiz parça yüz kırk dokuz lira. Lisanslı oyuncak A T V aracı elli dokuz lira. Lisanslı EVA yazı tahtası çeşitleri gelecek. Her biri yirmi dokuz lira. Luna ve evcil hayvan setler yüz kırk dokuz lira. Hatchinimals ve hayvan arkadaşları yüz kırk dokuz lira. Bükülebilir dinozorlar gelecek. Jurassic World lisanslı ürünler her biri yüz kırk dokuz lira. Manyetik yazı tahtaları var elli dokuz lira. GoKid'i blok oyuncak elli altı parça yüz kırk dokuz lira. Evet arkadaşlar, BİM beş Ocak bu şekilde olacak. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.